Dur lan, telefon çalıyor ki lan. Bir dakika. Alo.
Alo.
Efendim.
Recep Bey.
Buyurun benim.
Ee, Bulgaristan Konsolosluğundan arıyorum ben.
Allah Allah. Hayırdır inşallah.
Duyabiliyor musunuz beni?
Duyuyorum duyuyorum. Hayırdır inşallah.
Ee, sürekli giriş çıkış e, yaptığınızı görüyorum Bulgaristan'a. Aynı zamanda vatandaşlığınız da var.
Ya doğru evet.
Ee, fakat en son geçişinizde X-ray cihazından görüntülediğim kadarıyla fazla kaçak içki götürülmüş.
Allah Allah. Yanlış ya. Ben öyle bir şey yapmam.
altı şişe rakı var burada.
Kiminle görüşüyorum şu anda?
Bulgaristan Konsolosluğundan arıyorum ben.
Bu saatte mi arıyorsunuz bunları konsolosluğunda?
Ya anca yetişti.
Allah Allah. Ben öyle bir şey yapmam. Biz e, yasalara uyuyoruz da gidip gelişimize ve e, yani ona göre uygun şekilde getiriyoruz getireceğimiz şeyleri.
Burada...
Mesela kişi başı bir litre dedikleri zaman bir litre, iki litre ise iki, Kurban Bayramı'nda eti artı yurtta ona göre yapıyoruz biz yani.
Ama en son altı litre kendiniz götürmüşsünüz.
Ben kabul etmiyorum bunu. altı litre ben kendim, yani benim altı litre götürdüğüm şimdi mi çıktı ortaya?
Yani herkes sırayla işleniyor. Ona göre götürüyoruz.
O zaman onu şey, ben artık ülkeye girdim ya kardeşim artık yani. Hani bu saatten sonra ben geri mi çıkaracağım bakayım kusayım mı size?
Sakin olun, birazdan şova başlıyorum.
Ben ne yapayım artık girmişim ülkeye, onu sokarken söyleyeceksiniz yani.
Sus bir dakika amına koyayım, sus. Arkadaşlar invite'a like'a yüklenin, bana bırakın. Şimdi Recep Bey, sizi e, uyarmak için aramadık biz.
Bir, bir ses kesildi, bir şey oldu.
E, telefon çekmedi de ondan.
Allah koyayım konsoloslukta arıyorum, telefon çekmiyor. Nasıl iş bu?
Şimdi ilk önce bir konuşmalarınıza dikkat edin.
Ben dikkat ediyorum, ben açıklama yaptım size, yanlış bir şey söylemedim ki.
Ya küfürlü konuşuyorsunuz da o yüzden. Şimdi biz sizi uyarı vermek için aramadık. İlk önce bunu bir, bu konuda bir e, hemfikir olalım.
E, tamam uyarı değil ama ben de size açıklamasını yapıyorum. Bakın ben ülkeye girmişim artık. Bu sınırdan geçerken tamam belki bazen arabanın orasına burasına sokuşturmuş olabiliriz. Ama bunu siz sokarken söyleyeceksiniz. Ben artık ülkeye girdim. Bana gelip ne yani şimdi bu saatten sonra yani?
Şimdi Recep Bey,
Efendim?
biz bunları tek tek takip edemiyoruz. Lakin e, taşımadan sonra sizin kaçak içki soktuğunuzu görüyoruz.
E, tamam geçmiş olsun deyip kapatalım bu defteri.
Ben ne yapayım yani?
Geçmiş olsun deyip kapatamıyoruz. Şu an e, emniyete gidip ifade vermeniz gerekiyor sizin. Siz şu an siz şu an bir kaçaksınız.
Allah Allah!
Yani kaçak içki
Ne kaçağı be canım, iki tane rakı soktuk diye ülkede kaçak mı olmuş? Öyle şey mi olur ya bu? Bunlar hep bu son dönemde olmaya başladı nedense.
son dönemde son dönemi ilk dönemi yok bunun. Yani e, başbakanımızın kesin talimatı bu şekilde.
Abi bana şimdi başbakanın şeyi karıştırma onu. Bunu şimdi bak ben sana çok net bir şey söylüyorum. Ben bu ülkeye girerken bu rakıyı soktum mu? Evet soktum. Ama soktum. Yani soktum hani o artık girdim yani. Ülkedeyim artık. Bu kapıda vurdurdun baktın. Arabayı aradın. Buldun mu? Ah, nerede? Bulamadım. E şimdi ben artık girdim ülkeye. E ben bu rakıyı içtim. E ben artık ülkedeyim. E bu saatten sonra bana karışamazsın ki. E tamam madem be bunun bir yasa şeyi var, prosedürü var. E benim adresim adresim orada gözüküyorsa buyursun gelsin. Alsın beni kapımda. Ne diyeyim yani şimdi size? Ben bir yere gittim saatten sonra.
Recep
Evde bıraksanız da sınır dışı edin be amına koyup sokma lazım sanki bu Türkiye'de yaşamak.
Recep Bey, beğenmiyorsanız ananızı da alın gidin o zaman.
Ama nasıl konuşuyorsun sen ya? Bu nasıl bir tavır ya? İsminizi de sizin öğrenebilir miyim isminizi?
Hakan.
Bakın Hakan Bey, ne? İsminiz ne?
Hakan.
Soy isminiz ne?
Göğe bakan.
Bakın Hakan Bey, Bakan Bey. Size çok e, düzgün bir, e, nasıl söyleyeyim şimdi, e, böyle kendim bilerek konuşuyorum.
Evet.
E, bana bu şekilde konuştuğunuz e, sürece ben sizi Bulgaristan, e, bu Türkiye'deki Bulgaristan konsolosluğuna, Bulgaristan'daki de Türk konsolosluğuna şikayet ederim. Hani birazcık konuştuğunuz kişinin kim olduğunu bilerek konuşacaksınız.
Yani siz kimsiniz yani ne oluyorsunuz da benimle bu şekilde
Birazcık onu, sen, sen bu şekilde konuşmaya devam edersen görürsün o zaman kimin çıkacağını.
Siz benim ben ben benim iznim olmadan siz bir daha Bulgaristan'a geçemeyeceğinizi biliyor musunuz?
Ha, ben geçerim. Nasıl altı lira sattım rakıyı bu tarafa, bu tarafa da geç.
Yarrağımın başına geçersin geçermiş.
Nasıl konuşma anasını siktiğimin kızı ama. Ha? Nasıl konuşuyorsun sen öyle ananı amına soktum seni.
Yarrağın başı yarrağın başı amına kodumu. Yalan yapıyorsunuz bana değil mi gene?
Beyefendi istiyorsanız adımı internette aratabilirsiniz.
Abi senin adını sanını sikeyim orospu çocuğu. Yok mu daha düzgün birisi bana ver bakayım orada konuşacak. Onun da anasını sikeyim.
Ya bir üst, bir üstüm var istiyorsanız.
Bir altını ver. Daha rahat küfür edeyim.
A, a, altımı vereyim.
Bu orada ya şeyi.
Ne?
İnceyi.
Şimdi Recep Bey, kimle görüşmek istiyorsunuz? Bir onu söyleyin.
Abi sen kimsin? Bana sen doğruyu söyle şimdi. Nereden arıyorsun sen beni? Kimsin? Neden arıyorsun?
Hakan ben. Hakan ben.
Hakan. Bak Hakan Hakan şimdi karıştırma. Hakan ayrı. Hakan'ın amına koyayım o ayrı. Bana sen bunu söyle. Beni kim aradı kimsin?
Ne yapmışım bana, ne yapmışım?
Bak buyur. Ben biliyorum başıma geleceğini bana. Ben biliyorum amına kodumun çocuğunun altından çıkacağını. Ne yapıyorsun bana anlamış. Gene başladı. Biraz daha soru soracak. Ben seni neden aradım biliyor musun? Bilmiyorum. Eşeğin sikinde. Bravo! Amına kodumun salağı seni. Bravo! Mükemmel. Harika. Harika amına kodum kızan. Harika.
Ne yapmışım ben?
Bana bir tane telefon borçlu olduğunu biliyor musun be orospu çocuğu?
Ne, ne olduğunu?
Telefon borçlusun bana bir tane.
Neden?
Son konuştuğumuzda o telefon neden nasıl kapandı biliyor musun?
Nasıl kapandı?
Yere vurdum kırdı anasını siktim o telefonu. Bana bir tane telefon borçlusun. Telefon hey. bin beş yüz altmış iki lira para verdim o telefona gittim aldım. Senin amına kodum sohbetini siktim. Sorularını siktim. Yok kedisini yok eşeğini bilmem nesini siktim. Kızan telefonu kırdırttırdı bana.
Abi ne oldu? Niye aradın onu söyle tamam.
Lan ben mi aradım be amına kodum aradım rakı aldım bilmem ne diye sen aradın beni.
Ben aramadım abi, sen aradın.
Ben aramadım.
Abi sen aradığın için süre gözüküyor telefonda.
Ben bak bak.
Bak istiyorsan kaç dakika, hatta dokuz dakikadır, yani sekiz dakika kırk saniye önce beni aramışsın. Sen ben arasaydım gözükür müydü süre?
Bir dakika.
Bak abi süre var.
Ben bu telefonu göremiyorum. Bu telefon yeni amına kodum telefonu kırdırttın bana. Ne güzel güzel telefonu kırdırttırdın bana.
Abi ben aramadım. Bak istiyorsan süre çıkarsa sen aramışsındır.
Bakamıyorum amına kodum telefonu eski ki. Oyun var bunda yılan. Başka bir sikim yok. Ne var işte amına koyayım.
Yok.
Ne internet ne bir şey.
İnternet yok mu abi onda?
Hiçbir şey yok.
<laughs> Ne yapıyorsun sen o telefondan bütün gün?
Hiçbir şey yok. Buna kodum kızanları. Murat'a verdim paranı, bana telefon aldı çünkü.
Telefon.
Aldı telefona bak.
Telefon mu alayım sana?
Murat'a verdim para, gelin bana telefon alacak.
He. Torbacıya mı dedin?
Amcık kızanı, amcık kızanı. Bu geldi bu hafta buraya. İzni varmış okuldan.
He. Hadi anlat bakalım.
Finale, finale ne sana ne anlatıyorum bunu amına kodumu. Bana telefon al hey amına kodumu.
Ne alacağım ve bana ne, kırmasaydın telefonu. Hem arıyorsun beni gecenin on birinde amına koyayım.
Ben aramam amına kodum, ben aramam seni ya. Sen neden çıldırtıyorsun her akşam ya?
Ya ya yatıp uyudum, aradım beni yine sikeceğim, telefon şakası mı yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Ben ararım seni ya. Ha ben aramam seni ya.
Sikerim vallahi başkasına, bir daha beni rahat bırakın.
Ey amına kodumu, ben aramadım seni. Ben aramam. Ben niye arayayım seni be amına kodum? Yok bende telefon. Kim senin? Ben bu telefonu ya ben bunu nasıl değiştireceğim bu numarayı gene ya? Hakan sen benden ne istiyorsun be oğlum?
Alo.
Canımı?
Alo.
Benim canımı mı?
Alo.
Alo.
Sesim geliyor mu?
Hakan.
Kredi ödeme yurdu buyurun.
Ne?
Kredi ödeme yurdu.
Yanlış oldu, iyi akşamlar.
Kusura bakmayın, iyi günler.
İyi günler, sağ ol.
Alo.
Alo. Kim bağlıyor be telefona? Anlamıyorum bir şey yok.
Duyuyor mu beni?
Telefona kim bağlıyor Hakan? Yok Bulgar konsolosu diyor, yok kredi yurdu.
For English.
Sen aç gelmişsin be.
For English press press nine.
Sen aç gelsin, aç gel. Biliyorum ben seni amına kodumu. Sen bu telefonlara girmeyi biliyorsun. Başkasını bağlayıp duruyorsun telefonlara.
Neyim ben neyim?
Aç gelsin. Biliyorsun nasıl giriliyor başkasının hattına.
Hayır be, açker maçker değilim ben.
Amına kodum.
Ne anlarım açıktan maçıktan.
Amına kodumu iki gündür rahat kafa. Nasıl aradın gene buldun beni amına sikeyim. Bu telefonu gene değiştireceğim. Bu ay sonu gene değiştireceğim bu telefonu.
Bak ben sana ne dedim? İstediğin kadar dedim numaranı değiştir. Ben seni yine bulacağım.
Bu, artık bulamayacaksın. Alacağım mı? O başbakan telefonlarından. Hiçbir yerden girilmiyor. Ondan alacağım. Kaç paraysa vereceğim? beş milyarı. Ayağım sana diyeceğim beş milyar. Ver bana onu bir daha beni. Bir beni.
Orion A V M'ye hoş geldiniz. Alo.
Bak şimdi.
Ya ne oluyor be hey?
Orion A V M'den arıyorum beyefendi. İsminiz Recep mi?
Ne ya öyle?
Recep Bey.
Abi kimsin?
Orion A V M'den arıyorum ben.
Bu Çorlu arıyor mu?
Evet, Çorlu'daki.
Ee, ne hayırdır bu saatte? Ya bu telefon ne oluyor be amına kodum bir bu oldu bir bu alıyor.
Yok hayır, e, en son yaptığınız alışverişten bir adet telefon kazandınız. Onun müjdesini vermek için aramıştım.
Şu, bu, bunu şu an ben fark ettiniz.
Hayır yani mesai bitti, arayalım dedik.
Ay amınıza koyayım sizi, saat kaç oldu ya?
Tamam, iptal edin telefonu. Küfürlü konuşmayalım.
Hayır lan dur be be hey! Dur hemen ne iptal ediyorum? Dur bir dakika ben satarım onu. Nasıl telefonmuş o?
iPhone altı S Plus.
Eyvah ciddi misin be?
Evet.
Ha, tamam söyle benim bilgilerimi söyle bakayım. Doğru mu arıyorsun?
Recep isminiz, Murat çocuğunuzun ismi, Hatice karınızın ismi.
Evet. Ananızın amma hepsini biliyor. Nereden biliyorsun bunu amına koyayım benim? İnsan yaşımı başımı söyler karımın adına kaç. <laughs> Amına koyayım. Ama iyi bak keyiflendim şimdi altı esme altı esme deyince. İyi gönder onu ben alayım hadi.
Tamam, hemen vergisini bunun kredi kartıyla ödeyin lütfen.
Aa siktir oradan amcık ağzı gene dolandırmanı aramışsın. Ben para ödeyecekken nasıl kazanmış oluyorum bu telefonu?
Yok, sadece vergisini ödeyeceksiniz.
Ne kadar vergisi?
altı bin T L.
Ne?
altı bin T L.
Altı bin mi?
Evet.
Oldu bile dolamayın da sik bari amına koyayım, altı bin T L ne demek? Araba mı aldık? Ben traktör alıyorum o parayı amına koyayım, altı bin T L diyor yüreğime indirecek. İstemiyorum, iptal edin.
Tamam, iptal ediyoruz.
Ay, kapat telefonu da ben kapatamıyorum.
Alo.
Alo.
Ne yapıyorsun maga, aldın mı telefonu?
Hakan sen mi arattırıyorsun bana onu?
E ben arattırdım telefon dedim, telefon aldırdım ya.
Ama altı bin T L diyor. Benim altı bin T L olsa ne işim var orada al şeyde bu telefon.
Sakın almadım deme altı bin T L'ye telefonu.
Almadım neden alayım, mal mıyım ben?
Ya sen malsın gerizekalı, otuz bin T L o telefon satardın.
Kaç para?
otuz bin T L.
Şey yap bir daha bağlasana.
E nasıl bağlayayım, küfür de etmişsin.
Yok ben, ben konuşurum onunla, sen bir daha bağla onu bana.
Tamam bağlayayım, bekle.
Amına koyayım otuz bin T L ne demek? Nasıl telefonmuş o?
Alo.
Alo.
Oradan abi beni.
Evet buyurun.
İyi günler. Ben az önce aramışsınız beni de, ben yanlışlıkla benim oğlan açmış telefonu, birazcık küfür etmiş, iptal etmiş telefon yollamışsınız. Onu geri yollayıp
Tabii e, hemen ödemesini alalım bunun.
ne tarafa yapıyoruz ödemeyi?
A T M'ye.
Şimdi mi?
Şimdi de olur, yarın da olur.
Tamam, yarın ben e,
Yok şimdi öderseniz altı bin, yarın öderseniz dokuz bin.
anasını şimdi tövbe yarabbim ya Resulallah ya. Bu saatte çıkarttırmayın beni be. Ay, ismin ne senin?
Hakan.
Amına koyayım, herkes Hakan orada. Bu beni arayacakların hep sıraya geçiyor. İsmine göre mi seçiliyor bunlar amına koyayım? Adın ne Hakan, tamam geç arayabilirsin. Adın ne Mehmet, geç sol arayamazsın. Ne senin adın Hakan, tamam geç. Böyle mi seçiyorsunuz amına koydum güzellerine? Ya bu ne ya? Hakan artık ben istemiyorum bunu ya. Ve vallahi illallah ettim, yemin ediyorum evde tişört tişört kalmadı, hep şey yırttırdın bana ya. Ne bu mıyak ya amını siktimin ya. Hakan! Hakan! Evlen hayvanı Hakan! Hakan hayvanı elleme Hakan! Bak gene kedi çıkıyor bu kıza. Bu kızdan gene kedi çıkıyor. Bu kızanı bulursam gene sikeceğim artık. Bende ne ses bıraktı ne bir şey bıraktı. Bu seni var ya bir elime getirsem amına kodumunu. Yolda kedi görünce ağlamaya başlıyor. Hakan elleme hayvanları Hakan. Ey amına kodumu nasıl bağırıyor hayvan he. Hakan senin götünü sikeyim amına kodum kızan elleme başka şey mi yok siktir be. Aç yatağına bir deli konu sikme amına kodum kızanı.
Ne oldu be?
Ne yaptırıyorsun hayvana miyav miyav?
Bir şey yapmıyorum. Telefondaki telefondaki ben değildim ki.
Niye bağırıyor hayvan o zaman öyle? Kimdi?
Hakan.
Sen kimsin?
Hakan.
Ananın ama Hakan. Abi ne oluyor amına koyayım Hakan Hakan ya?
Dur bir dakika arayacağım.
Böyle bir şey görmedim ya.
Arayacağım bir dakika ben seni. Şu Çorlu'daki telefonu çözeyim de vergi de verme bari. Tamam mı?
Ne oluyor lan bana kodumu?
Şu telefon, Çorlu'daki telefonu çözeyim de vergi verme.
Hakan ben de maysa para alamam.
Yok yok maytap değil. Gerçek. Bekle arıyorum beş dakikayı, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Ya bu adam. Abi buna da telefon al. Tamam bitirirken konuşuruz dur ya. Bu adam maddi durumu yerinde oğlum. Arkadaşlar bak bin beş yüz invite dedik. Haydi şu bin beş yüz invite'ı tamamlayalım, hemen bir daha arayalım. Hızlı hızlı ama. Niye yapmıyorsunuz baba? Burada götüm çıkıyor ya. Yarım saattir telefonla konuşuyorum. Betül Kahveliler beş bir bar. Teşekkürler Betül. Haydi arkadaşlar. Haydi hemen hızlı hızlı invite'a çökelim. Like invite hızlı hızlı ama çok hızlı kapatmadan telefonunu hemen arayalım bir daha. Oh. Ulan yazanın da haddi var hesabı yok. Bugün saçları